Megalodon, okyanusların en büyük avcısı. 23 ila 3,6 milyon yıl önce dünya denizlerinde hüküm sürdü. Bu dev köpek balığı yaklaşık 18 metre uzunluğa ve 60 tona kadar ağırlığa ulaşabiliyordu. Karşılaştırmak gerekirse günümüzün en büyük büyük beyaz köpek balığı 6 metreyi zar zor geçiyor. Yani Megalodon, büyük beyazın tam 3 katı büyüklüğündeydi. Ancak onu bu kadar korkutucu yapan sadece boyutu değildi. Megalodon'un çenesi 3 metre genişliğindeydi ve 250'den fazla tırtıklı dişi vardı. Tek bir ısırığıyla avının kemiklerini ve hatta balina iskeletlerini bile kolayca kırabiliyordu. Isırık gücü 180 bin fazlaydı. Yani büyük beyaz köpek balığının tam 10 katı. Bu güç, günümüzdeki en güçlü çeneye sahip hayvan olan tuzlu su timsahının bile kat kat üstündeydi. Megalodon'un ana avları büyük balinalardı. Ancak bazı bilim insanları, hatta dev kalamarlar ve diğer devasa deniz canlılarıyla da mücadele etmiş olabileceğini düşünüyor. Peki bu kadar güçlü bir yaratık nasıl oldu da yok oldu? Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.